Ola arkadaşlar, ben Define Kralı. Arkadaşlar, Şanlıurfa'dan gelen bir Rum define işareti. Bu bir tavşan işareti arkadaşlar. Yatan tavşan. Tavşan sağ üzerine yatmış, yani sağ kolu üzerine yatmış. Kırmızı olan nokta gözü, kulağını görüyorsunuz. Arkadaşlar, tavşan işareti tünel anlamına gelir. Kuru kafa, ağız, kulak, baykuş, tavşan, bunlar tünel haritasıdır. Bizden istediği olay arkadaşlar, bu kırmızı bölgeleri ölçüp 7 ile çarpacağız. Hepsi aynı yapılmış. Kayada en düz noktaları ölçüp 7 ile çarpacağız. Adım sayısı çıkacak. Kaç adımsa çıkacak. Ok yönünde burada gideceğiz. Ok yönünde gittikten sonra bu şekilde bir kaya karşımıza çıkacak. Aynen bu şekilde bir kaya çıkacak. Kayanın büyüklüğünü ölçmek için kırmızı çizgilerle ölçüp her santim kaçsa 1 metre koyacağız. 20 santimse 1 metre koyacağız. Kayanın uzunluğu 20 santimse dağ 20 metre uzunluğunda anlamına gelir. Evet, burada da define olan yerler var. Yani kayanın üstündeki define, mezar ve tünel olan yerleri işaretledim şimdi. Ama kayanın şekli aynı bu şekilde arkadaşlar. Bakın burada da murç delikleri var. Murç delikleri define olan yerlere konur haritada. Hem sayı belirtir hem nokta belirtir. Gördüğünüz gibi binlerce murç deliği var. Bazıları mezar, bazıları tünel, bazıları hazine. Çünkü tavşanın ayağını da yapmışlar. Tavşan ayak işareti mezardır. El işareti hazinedir. Bazen ikisi de aynı mezarda bulunur.